Bu seneki doğum günümü Almanya'da kutlamamaya yemin ettiğim bir anda Avrupa sınırlarının dışına hala çıkmamış olduğumdan gitti. Dedim gelen gelsin, ben gidiyorum. İçimizden ilk olarak Marrakeş'e gitmek geçse de bu sene Ramazan olduğu için bu isteğimi biraz ertelemek zorunda kaldık. Ve Münih'te hala kış olsa da nerede yaz seyahati yapılır diye düşünürken Mısır mükemmel bir fırsat olarak karşımıza çıktı. Hem tarih, hem sahiller, sualtı, Sahara çölü. Bu ülkeyi ilk sıraya neden almamışım diye şok oldum. Kısa bir uçuş olması da cabası dedik ve en yakın arkadaşımla Münih'ten Mısır'a uçtuk.
Wir müssen erst unsere Namen finden. Bakıyorum.
Hem de kız başına.
Vielleicht ein bisschen früh. Ne? Wir können einfach da warten, wo die Autos gehen können.
Schnell in den Pool springen.
<laughs> Bizi aldı. Arabayla alındığım ilk seyahatim herhalde.
I have a small car.
Haha, it's okay. Yeah.
Okay.
We are two.
In Thailand hat mich einer abgeholt mit einem Bus für 10 Leute und ich war alleine und ich war so, wow.
Oh Gott.
Mısır'da Uber her yerde oldukça kolay işlese de genel olarak otelin yaptığımız etkinliklerin transportu vardı. Gönül yapıp kaldığımız oteli de biraz abartılı seçmişiz diyebilirim. Ben paramı daha mantıklı şeylere harcayayım dersen anlarım. Biz de hizmete alışık olmadığımızdan bir süre sonra çok ilgi kendimi kötü hissetmeme sebep oldu. Ama bu odamızın güzelliğini inkar edersem yalan olur. Tam bir balayı suite'i. Direkt havuz, her sabah otelde kahvaltı falan. Yetene yeter.
Nice.
Ama yüzülecek bir deniz yok. Biz de pılı pırtı topladık. Hurgada'dan otele sorarak ayarladığımız turla Giftun Island'a, o çok meşhur olan adalara geçtik.
Ja, so.
Fuck you guys.
Okay, ready. Vamos.
La playa.
Vamos a la playa.
Biraz da sen yap ya. Biraz da sen çalış ya. Yes. Where are we? Ya, kameraman. <laughs> Anonim kameraman.
Cheers.
Cheers.
Ja.
Keine Ahnung. Voll Wasser und dann einmal so Wüste wieder, so gar nichts.
Bir saatlik bir yoldan sonra adalara vardık. Maldivler. İnanılmaz güzel bir su, tertemiz ve ilk balık görme deneyimi için şnorkelle dalışa gittik.
Boah, das ist meine, also weißt du, was ich von Meer erwarte.
Voll.
So kalt, clean, so klar.
Wow.
Love it.
<laughs> Aşkım is happy. <laughs> Happy Baba.
Aber erstmal schnorcheln.
Böyle turist kafilesi olunca çok deneyimli insanlarla girmiş olamadık. Çok açıldık, yoruldum. Çok derine de dalamadığım için en güzel balıkları kaçırmış olsam da keyifliydi, yalan yok. Adada klasik tek restoran, her şey dahil yemekler yenildi ve yarınki program için otele dönüldü. Turist eğlencesi olan at arabalarına çok karşı olsam da hayvanlarla etkileşim kurmak kadar beni mutlu eden bir şey yok. Hiç ata binmemiş olan ben iyi bir araştırmadan sonra atla doğa yürüyüşüne ikna oldum. Sabah 5'te uyanıp Beatty ile buluştuk. Tek başıma olmama rağmen oldukça güvenli şekilde sahil boyu yürüyüş, biraz teknik öğrenme derken unutamayacağım bir deneyim oldu. Onun nasıl bakıldığını ve benimle gitmekten aldığı zevki görünce de içim iyice rahatladı. Akşam gün batımını izlemek için ilk defa yakınlardaki bir çöle gidip ATV'lerle safari yaptık. Yorucu ve uzun bir yol olsa da gün batımı ve bedevileri ziyaretimiz unutamayacağım bir deneyimdi.
Krass. Woher kennst du die?
They might not have gone on a quad, they might have gone on a
Also man sagt so zu Leuten, die in der Wüste leben, Beduine.
Aber die leben die ganze Jahrzeit oder so Sommer, Winter?
Ja. Also überall Leute, die in der Wüste leben, die nennt man Beduine.
Krass.
Mhm, voll. Ich dachte eigentlich, das gibt's nicht mehr.
We are ready. This and ready. <laughs> Ja, perfect. شكرا. شكرا شكرا. Hurgada'daki son günümüzde Alman hocamızla iyi ki yapmışım dediğim tüplü dalışı planladık. Genel olarak Mısır mercan kayalıklarıyla ünlü. Mercan deyince yaşam, mükemmel balıklar, bu şekilde birlikte bir şekilde nasıl yaşıyorlar diye şok oluyorsun. Turda iki dalıştan sonra zaten bayağı yoruluyorsun. Benim için ilkti ve inanılmaz keyif aldım. Ben rahat olunca hocam da rahatladı. Denizin altındaki o yaşam, sessizlik, harmoni beni ciddi anlamda büyüledi. Kursları tamamlayıp sertifikayla her yerde dalmak bir mecburiyet oldu artık. Kesinlikle denizaltını görmeden gitme. Tayland'da sertifikasını alan Sasha karşılaştırılmayacak kadar güzel dedi.
So, wie war's? <laughs> Sehr schön, sehr schön, sehr schön.
Bu kadar lüks yaşam deneyimi yeter deyip gerçek Mısır'ı görmeye Kahire'ye uçtuk. Bir saat ve çok kolay bir uçuş oldu. Ama bu kontrasta hazır mıyım? Hiçbir fikrim yok.